İyi değilim bir tanem. Hem de hiç iyi değilim. Bilmem, bilmem beni duyuyor musun? Belki de bir yerden bana bakıyorsundur. Kim bilir? Kim bilir belki de bana küskünsün. Sen gittikten sonra sana çok ihanetler ettim ardından. Tüm ihanetlerimin tek suçlusu sensizliğin acizliği oldu. Kısacası sensizlik sadece sana değil, kendime yaşattığım en büyük ihanetim oldu. Biliyorum, biliyorum bir tanem, biliyorum. Sen beni hiç ama hiç yalnız bırakmadın ki. Yok yok sen bana küsmezsin. Her gün, her saat ve her dakika yanımda oldun. Ta ki ecel ayrılığı kapımızı çalana kadar. Ben, ben sende öğrendim sadakatin ve sevginin anlamını. Ecel bu işte. Ne zaman dinliyor, ne de saat. Senden sonra ne yaptıysam, hangi limana demir attıysam, sonunda yine yalnızlığımla baş başa kaldım. Yok, artık en küçük bir umudum kalmadı. Ne sevgiye, ne de aşka dair. Şimdi çok daha iyi anladım.
Senin gidişinle sevgiyi de aşkı da haram kılmış bana kaderim. Ve ben bunu bir kez daha anladım. Hani şikayetçi de değilim, inan bil isterim. Çünkü helalim sendin benim. Ben sevgiyi de, ben aşkı da yalnızca sende tattım. İnsan, insan yalnızca bir kez gerçek sevgiyi yaşıyormuş. Şimdi sensiz bunu çok daha iyi anladım. Ne çektiğim o acılar, ne de o hüzünlerin değil bana artık koyan. Bir türlü kabullenemediğim, sensizliğindeki yalnızlığım ve de acizliğim senden bana geriye kalan. Sana bu satırları yazarken yine yalnızlığımla baş başayım. Ayrılığın gerçeği hüzünlü bir şarkıda, hüzünlü bir şiirde. Ne kadar da dirensem gözyaşlarıma direnemiyorum işte. Senden sonra daha ayrı bir sulu gözlü oldum. Merak etme. Sadece geceleri ağlıyorum yalnızlığımda. Gözyaşlarımı silen de ben oluyorum. Hıçkırıklarımı duyan da sadece ben oluyorum. Utanmıyorum da senin için akıttığım gözyaşlarımdan. Hani çok umurumda da değil artık insanların ne düşündükleri. Sensizliğindeki sevgisizliğim çok acı veriyor bana bir tanem. Çektiğim tüm acılar sadece sensizliğinde hala nefes alıyor olabilmem. Sensiz aldığım nefes bile acı veriyor bana bir tanem. Sol yanım çok acıyor ve ben seni çok özledim. Hem de çok özledim. Aldığım nefese, acıyan sol yanıma isyan ediyorum artık. Sana tekrar bir kez olsun kavuşabilsem diyorum. Bir kez olsun, sadece, sadece bir kez olsun sana sarılıp kokunu koklasam diyorum.
İşte tam o zaman, işte tam o zaman bir kurşun sıkacağım. O bir türlü alışamadığım ayrılığın tam sol yanına. Anladım ki beni tek seven sen olmuşsun şu hayatta. Şimdi yokluğundaki yalnızlığımı da anladım. Anladım ki yalnızlığım sensizlikmiş. Anladım ki sevgisizliğim sensizlikmiş. İnfazım beni bırakıp gittiğin gün başlamış. Gittiğin gün kanatları kırılmış, ölümü bekleyen, yaşamını kafesin içinde geçiren anka kuşu gibi hissediyorum kendimi. Sensizliğinde beni yakan o ateş ölümüm olacak. Ölümümün küllerinden seninle yeniden doğacağım. İşte seninle doğduğum gün bir daha bizim için ayrılık hiç olmayacak. Oysa sen giderken seninle gitmeyi ne kadar çok istemiştim. Çaresizliğim için, korkaklığım için bağışla beni bir tanem. Ne olursun bağışla. Biliyorsun artık, tüm korkularımı yendim. Sana kavuşmak için hiçbir engelden korkmuyorum. Yenemediğim ve kabullenemediğim sadece sensizlik bir tanem. Bana tek koyan sadece sensizlik. Sadece sensizlik.
Allah. Tamam bakalım. Tamam. Tamam.